Eğer Hindistan'da yaşıyor olsaydınız, hırsız maymunlarla büyüyecektiniz ve maymunlar hayatınızın bir parçası olacaktı. Senegal'de dünyaya geldiğinizi düşünün ve şempanzelerle birlikte kendinizi avlanma aletleri yaparken hayal edin. Dünyanın tüm ülkeleri ne yazık ki maymunlar konusunda şanslı değildir. Ülkemiz de bunlardan biri. Maymun popülasyonu konusunda fakir olduğumuz kadar, maymun konusu açılınca da hemen konuyu evrime getirip düzeysiz, bilgisiz tartışmalara dalabiliyoruz. Aynı maymunların ve insansıların sadece muz yediklerini düşündüğümüz gibi. Bir bonobo maymununun yanında olduğunuz ve çocuklarına nasıl baktığını, nasıl temizlik yaptığını gördüğünüzde ne demek istediğimizi anlayacaksınız. İlk bakışta tüm bunlar gereksiz bilgi gibi görünebilir. Fakat maymunları yakından tanıdıkça ne kadar gelişmiş canlılar olduklarını ve haklarında ne kadar az bildiğimizi göreceksiniz. Maymun bilimi başlıyor. Tüm dünya coğrafyalarına ayak uydurmaları ve yaşayabilmeleri bir yana, maymunlar çeşitli şekil, boyut ve renklerde canlılardır. Maymunlar, goriller de dahil olmak üzere sadece iki göğüs ucu, sarkık bir penis ve tabiri caizse kedi bıyıklarının eksikliği ile diğer primatlardan ayırt edilebilir. Bu memeli primatların çok zeki, oyuncu ve hepsinin ayrı ayrı öne çıkan özellikleriyle birer mucit olduklarını hep duymuşsunuzdur. Maymunları bilimsel olarak incelerken eski ve yeni dünya maymunları olarak ayırıyor, Amerika kıtasındaki maymunları yeni, Asya ve Afrika'da yaşayanları ise eski dünya maymunları olarak tanımlıyoruz. İki kategori arasındaki farksa prehensile tail adı verilen ve nesneleri kavramak, avlanmaya destek olmak için ağaçlarda tutunma kabiliyeti veren ve rahatça hareket etmelerini sağlayan kuyruklarının olması ve olmamasıdır. Eski ve yeni dünya maymunlarını ayıran bir diğer özellik, çoğu insanın bilmediği, yanaklarında yiyecek keseleri veya torbaları adı verilen bir özel saklama yerine sahip olmalarıdır. Eski dünya maymunları bu keseciklere sahipken, yeni dünya maymunlarında bu yoktur. Son olarak ikisini ayıran bir özellikse maymunların en belirgin uzuvlarından biri olan burunlarıdır. Eski dünya maymunlarının burun delikleri küçük ve kavisli, burun delikleri birbirine yakındır. Yeni dünya maymunlarının ise birbirinden uzak ve yuvarlak burun delikleri vardır. Eski ve yeni dünya maymunları olarak kafanız karışmasın çünkü onlar hakkında daha çok heyecan verici bilgilere geçiyoruz. Eski dünya maymunları da kendi arasında insansılar ve eski dünya kuyruklu maymunları olarak ikiye ayrılır. Böyle bir ayrımı yapmanın nedeni ise eski dünya maymunlarının yenilerine oranla daha uzun ve büyük olmasıdır. Ayrıca baş parmakları tutunmak için son derece verimlidir. Yeni dünya maymunları ise küçük boyutlarda yüz gram olanı ile on üç on beş kilo arasında ağırlıklara sahip olan canlılardır. Artık bir maymun gördüğümüzde onların anatomik incelemesini yaparak bunun eski mi yeni dünya maymunu mu olduğunu anlayabilecek duruma geldiğimize göre işin daha eğlenceli kısmına geçelim. Maymunların yaşam şekline.
Maymunların sadece muz sevdiği fikrinin nereden çıktığını anlayamamakla beraber ormanlık alanlarda yaşamaları ve burada yetişen bolca muzdan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Afrika ve Güney Asya ile birlikte geniş bir ormanlık alanda yaşayan maymunlar toplam iki yüz altmış tür olmak üzere en küçüğü on üç santim, en büyüğü bir metre boya kadar uzayabilen canlılardır. Durum bu olunca besin çeşitliliği konusunda hiç sıkıntı yaşamadan et ve bitki bazlı birçok besini rahatlıkla tüketebilirler. Çoğu maymun fındık, meyve, tohum, çiçek ve küçük böcekleri yer. Bazı maymunlar kuş yumurtası, küçük kertenkele ve örümceklere de bağımlı olabilir. Fakat her şeyi yerler. Aynen Kanzi gibi. Kanzi dünyanın en zeki maymun türlerinden biri olan bonobo türündedir. İnsanları hayrete düşüren ve yurt içi basında Kanzi ateşi buldu gibi haberlerle paylaşılan bu durum aslında maymun bilimiyle uğraşanlar için oldukça olası bir gelişmedir. Fakat bulduğu yiyecekler için daha önce gördüğü ve deneyimlediği bilgiyi unutmayan, bunu yeni durumla karşılaştırıp uygulayabilen bonobolar ateş yakıp yemeklerini pişirebilir. Her zaman hazır yemek bulmak doğada pek sık rastlanır bir durum değildir. Bu durumu bilen maymunlar hepçil canlılar oldukları için diyetlerine yeni yemek türleri eklemeyi isterler. Avlanma stratejilerini duruma göre değiştirip etrafta işe yarayacak malzemeleri değerlendirme konusunda oldukça başarılılardır. Özellikle Amazon ormanları ve Tayland'da yaşayan maymun türlerinin birbiriyle girdiği alan mücadelesinden azalarak çıkan Kolobus türü maymunlar, şempanzelerle baş etmek ve türlerini korumak için av aleti olarak taşlardan faydalanmıştır. Bazı sert yemişleri taşlarla aynı bizim cevizi ve fındığı kırdığımız gibi kırmaları alet kullanımının bir örneğidir. İsterseniz maymunların zekasını anlamak için daha detaylı örnekler verelim. Yapılan bazı araştırmalar insan ve maymun beyinlerinin bazı ortak yanları olduğunu söylüyor. Bunlardan bize göre en değerlisi kompleks düşünce işlemlerini maymun dostlarımızın tıpkı bizim gibi yapabilmesi. Tıpkı yaşadığı kafeste kendisine verilen bir bezden hamak yapan dostumuz gibi. Normal habitatında ağaçların üstünde yatan maymun, eline geçirdiği örtüyü tıpkı olması gerektiği yerdeki gibi yukarıya hamak yaparak yaşamaya çalışıyor. Ama bunu yaparken daha önce hiç görmediği bir şeyden basit gibi görünen fakat etkili bir hamak yapıyor. Maymunların zekasını anlatan bir başka özellikleri ise hafızaları. Özellikle bu şempanze üzerinde yapılan deneyi görünce ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Belirli bir süre gösterilen rakamlar daha sonra üstü kapatılıp maymundan tepki vermesi bekleniyor. Japonya Primat Araştırma Enstitüsü'nde yapılan bu test sırasında maymunun kaydettiği rakamlar ve bunları hızla küçükten büyüğe işaretlemesi onların hafızalarını anlatan en iyi örnektir. Çoğu insandan da başarılı olduğunu söylememizde yarar var. Ya da diğer bir şempanze örneğiyle hem insanlarla kurdukları ilişkileri hem de karar vermedeki yeteneklerini anlatalım. Yiyecek ve içeceklerin olduğu torbadan sadece içmek için bir şeyler isteyen dostumuzun yiyeceklere hayır demesi ve insana istediği içeceği nereden kendisine ulaştıracağını anlatması da yine onların zekalarının gelişmiş olduğunun göstergelerinden biridir.
Maymunların biz insanlar gibi milliyeti veya ülkeleri olmasa da türleri gereği bizim gibi sahiplenici ve hayatlarını şekillendiren bir sosyal hayatları vardır. İnsanlar yıllar boyunca sahiplenme ve birlikte olma duygusuyla hep daha fazla para, toprak veya çeşitli nedenlerden dolayı kavga içindedir. Maymunların yaşamında ise bu tamamen alan kontrolü, yani toprak ve besin kaynaklarına olan yakınlık yüzünden yaşanmaktadır. Gruplar halinde çıkan kavgaların bizim yaşamımızdaki kavgalardan eksik yanı yoktur. Ayrı türler arasında yaşanan çete kavgaları dışında Hindistan'ın makak hırsız maymunları ise bir düşman seçerek alanına girip haber olabiliyorlar. Bu maymunlar gelen turistlerin eşyalarını çalıp yiyeceklerini içeceklerini yemeleri bir yana, çaldıkları eşyalar için de rüşvet istemeleri ayrı bir durumdur. Maymunlar üzerinde yapılan deneylerden en ilginç olanı aynı tür iki maymunun ayrı ayrı kafeslerde aynı görev verilmesiyle başlar. Aynı işi yapan iki maymundan biri onlara göre lezzetsiz salatalıkla ödüllendirilirken diğeri lezzetli bir üzüm alır. Sonrasında yaşananları izleyelim. Bu maymunlardaki eşitlik duygusunu anlamak için yapılmış deneylerden sadece biri. Maymunlar da adaletsizlik karşısında tıpkı bizim gibi tepkiler verebiliyorlar. Bunun dışında birlikte olma, birlik olma duygusunun zaten aynı tür için yaşam alanları ve besin kaynakları bulmak konularında gelişmiş olması bir yana, birlikte çalışmaları için de ayrı bir deney mevcut. Ancak iki iple çekilebilen bir sandık üzerine konulan yemişleri çekmeleri gereken maymunlar hakkındaki deneyde, aynı zamanda aynı cinsten iki maymunun iştahlarının da farklı olabileceğine dair bir sonuç çıkıyor. Sağ taraftaki maymunun daha istekli olarak kutuyu çekip o yemeğe ulaşacağını bilmesi ve solunda bulunan kendi türünden maymunu işbirliğine davet etmesi deneyin sürpriz sonuçlarından sadece biri. Maymunların bir başka ilgi çeken ve biz insanlara benzeyen özelliği ise cinsel hayatlarındaki çekim ve iletişim. Kimi maymun türleri tek eşlilikten yana olsa da bonobolar gibi kimi maymun türleri bu konuda hassas değiller. Bonobolar, Kongo'da son keşfedilen insansı maymun türlerinden biridir. Orangutan ve şempanzelerin aksine komünlerinde huzur ve sakinlik hakim olan bu türün cinsel hayatı da bu kadar dinginliğe ayak uydururcasına düzenli ve çok içtendir. Yüz yüze cinsel ilişkiye giren bu maymunların aynı zamanda birbiriyle öpüşmesi de kendi aralarındaki iletişimi geliştirirken türlerinin dişilerinin erkeklerini yönlendirmesiyle diğer türlerden ayrılırlar. Şu an tükenenlerle beraber iki yüz elliden fazla türe sahip olan bu uzak akrabalarımız, eğer biz dünyaya daha iyi bakabilirsek uzun zaman bizimle beraber bu gezegende yaşayabilir. Bir gün isyan edip bize maymunlar cehennemini yaşatmamaları dileğiyle bilimle kalın.